Evet, merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Biraz sayının artmasını bekliyorum her zamanki gibi. Tekrar herkese hoş geldin diyorum. Evet, Özel Medikar Hastanesi canlı yayın sohbetlerimize hoş geldiniz. Organizasyon Geliştirme Departmanı'ndan Yeliz ben. Bu akşamki konumuz Ramazan ayında beslenme. Konuğumuz Özel Medikar Hastanesi Beslenme ve Diyet Uzmanı Selin Er. Selin Hanım'ı hemen davet ediyorum.
Yeliz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Selin Hanım, öncelikle yayınımıza, sonra hastanemize hoş geldiniz diyorum. Aramıza yeni İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim. Aranıza Ay, çok teşekkür ederim. Ben de aranıza katıldığım için inanılmaz mutluyum. Hep beraber inşallah güzel işler başaracağız.
İnşallah. Şimdi sizleri tanımayanlar için kendinizden bir dinleyelim. Selin Hanım kimdir?
Öncelikle aranıza katıldığım için çok mutluyum. Kendimden kısaca bahsedeyim. 98 Karabük doğumluyum. İlköğretim ve lise hayatım boyunca Karabük'teydim. Daha sonra üniversite öğretimim için İstanbul'a gittim. İstanbul Gelişim Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik İngilizce Bölümü mezunuyum. Üniversitede eğitim gördüğüm zamanlar boyunca çeşitli kurumlarda stajlarımı tamamladım. Daha sonra hastanemizin de Medikar Hastanesi'nde staj yaptıktan sonra şu an birlikte çalışmak nasip oldu ve şu an Medikar Hastanesi'nin diyetisyeni olarak görev aldım. Bir de kısaca çalışma alanlarımdan bahsetmek istiyorum. Gebelikte beslenme, kanser beslenme, kilo alma, kilo verme, bunun dışında kronik rahatsızlıklarda beslenme gibi çeşitli dallarda hizmet vermekteyim.
Tekrar hoş geldiniz diyorum ben de. Bu akşam Ramazan ayında beslenme. Biz bu konuyla danışanlarımızın, hastalarımızın sorularını aldık.
Evet, bu.
Hem de ben kendi merak ettiklerim üzerine bazı sorular derledim. Şimdi sorularımız.
Tamam.
İlk sorumuz Selin Hanım, Ramazan'da nasıl beslenmeliyiz? Nelere dikkat etmeliyiz?
Şimdi akıllardaki en büyük o soru, Ramazan'da nasıl beslenmeliyiz? Ben de çoğu danışanlarımdan aldığı, kilo vermek için başvuran danışanlarımda Ramazan ayı genellikle onların korkulu rüya. Ramazan'da aslında bakıldığında sahur dolayısıyla kilo alacaklarını düşünüyor. Halbuki normal rutine bakıldığında Ramazan ayında kilo vermek diğer aylara göre belki daha kolay. Ama nasıl? Uygun sahur ve uygun iftar menüsüyle. Öncelikle kesinlikle sahur olmalı. Sahura es geçmememiz gerekiyor. Çünkü uzun bir açlık süresi var. Bu açlık süresi boyunca da çeşitli kan parametrelerini de dengeye sokmak için sahur kesinlikle olmalı. Peki nasıl beslenmeliyiz konusuna geldiğimde yine dediğim gibi uzun süre bir açlık kalacağından ötürü lifli gıdalardan beslenmeliyiz. Veya buradaki en önemli tırnak içinde alınması gereken konu yağ türleri. Doymuş ve doymamış yağlar olarak ikiye ayrıldığında kesinlikle biraz zeytinyağı taraflarından, daha doğal içerikli yağlardan, yani böyle yoğun yağlı gıdalardan değil de daha çok doymamış yağ oranlarından gidebiliriz. Lifli beslenmemiz gerekir. Sahur mutlaka yapmamız gerekir. Sahuru atlamamamız gerekir. Ve tabii porsiyonlara da dikkat etmemiz gerekir. Porsiyonlara da dikkat ettiğimiz takdirde Ramazan bizim için kilo verme olarak bir engel olmayacaktır. Yani engel teşkil etmeyecektir.
Aslında en büyük bilinen yanlış o zaman sahur yapmazsam kilo veririm, sahur öğün besleneyim.
Kesinlikle.
Bunun yararı değil, zararı var bize o zaman.
Kesinlikle dediğim gibi vücut kendini kıtlık psikolojisine sokuyor. Olan yağ hücrelerini de depolayarak bakıldığı takdirde bir yağ birikimi vücutta, yani bunun yağ birikimi olmasına sebep oluyor. Sahur yapmamız kesinlikle şart. Dediğim gibi vücudu kıtlık psikolojisine sokmamamız gerekiyor.
Çok iyi oldu. Bunu öğrendiğimiz çok iyi oldu. Bir de biz sorularımızın arasında sürpriz bir soru soracağız ve bunun doğru yanıtını aldığımız 5 kişiye ücretsiz bir ön görüşme hediye edeceğiz. Değil mi?
Yayını izlemeleri gerekiyor. <laughs>
Bir diğer sorumuz. Aslında birazcık yardımcı olması adına uygun sahur menüleri nasıl olmalıdır veya iftar menüleri nasıl olmalıdır?
Öncelikle uygun sahur menülerinden gidelim. Uygun sahur menüleri şu şekilde. Kimisi daha çok kahvaltı stilini uygulamayı tercih ederken kimi kesim ise normal ana yemek tarzında sahur yapmayı tercih ediyor. Kahvaltı olarak bakıldığı zaman protein ağırlıklı gitmemiz bizim için daha iyi. Çünkü protein vücudumuzda onarım ve yapım yapı taşlarından doğru bizi daha olumlu noktalara taşıyacağı için kesinlikle öncelikle yumurta olmalı. Yanında genel bir rutin kahvaltı menüsü olabilir. Peyniri, zeytini, domatesi. Dediğim gibi su miktarı bu noktada çok önemli. En az sahurdan, yani sahura başladığımızda imsağa kadar olan dönemde 10 ila 12 bardak arasında su tüketimi olması gerekir. Bitki çayları bu sahurda kahvaltı menülerinin yanında tercih edilebilir. Sindirimi kolaylaştırır. Nedir bu? Bir yeşil olabilir, beyaz çay olabilir, bir ıhlamur olabilir. Peki ana yemek tarzında ilerlersek ise biraz daha salata içerikli, tavuk olabilir, içine yine protein oranını katabileceğimiz salata ve türevleri olabilir, çorba olabilir. Ekmek bu noktada asla ekmek yemeyin diye kesinlikle bir şey söyleyemem. Yine bir iki dilim tam buğday ekmeğiniz olabilir. Onun dışında beyaz rafine şeker, un, hani böyle genelde bizim geleneksel kektir. Kahvaltıda biz bunları da çıkartırız. Bunlar kesinlikle olmaması gerekir. Çünkü aslında bakıldığında bu açlık süresini kısaltır. Yani şu şekilde anlatayım. Açlık daha çok 1-2 saat sonra daha çok açlık duygusu hissetmenizi sağlar. Bizim için önemli olan ağır sindirilebilen besinleri seçmektir. Yani biraz daha glisemik indeks olarak bakıldığında dikkat etmemiz gerekir. O yüzden beyaz rafine gıdalardan uzak durmamız gerekir. Onun yerine tam buğday, kepekli, tahıllı gıdalar seçebiliriz. Yani kahvaltı ve yemek şeklinde ilerlersek de bu noktalara dikkat etmemiz yeterli.
Yani aslında ince bir hesap yaparak uzun süre tok kalmak mümkün.
Yani şöyle detay değil de biraz büyük geniş çerçeveden bakacak olursak protein miktarına, lif miktarına ve yağ miktarına dikkat etmemiz gerekir. Bu arada şöyle bir algı da var. Sahurda uzun süre iftara kadar açlık hissedeceğiz, yani kalacağımız için inanılmaz sahura yükleniyorlar. Hayır, porsiyonlama ne kadar büyük olursa da küçük olursa da zaten o süreç boyunca sizin kan şekerinizde karışan süre zarfınca size fazla yemek, fazla porsiyon yemek tokluk hissiyatı, yani geçen süre boyunca hissiyatınızı arttırmayacak. Aksine fazla yemek tokluk hissiyatında sizi daha çok sıkıntıya sokabilir. Yani o yüzden porsiyonlara dikkat. Her zaman rutin nasıl bir kahvaltı yapıyorsanız porsiyonlamanız da aynı şekilde olabilir. Sıkıntı yok.
Tamamdır. Dikkat edeceğiz buna. <laughs> Peki ne zaman yapmalıyız? En doğru sahur süresi nedir? Sahurdan ne kadar sonra uyumalıyız, uyuyabiliriz?
Şu şekilde normalde bakıldığında sahur 4-4.50 arasında, hani imsak vakti o şekilde ilerliyor. Bence 3.30'da sofradan kalkmamız gerekiyor. Çünkü sindirilme süreci, çünkü sahur yaptıktan sonra hemen ardına yattığımız için bunlar direkt bizim vücudumuza yağ şeklinde depolanıyor ve yağ hücrelerimizin büyümesini sağlıyor. Bizim zaten amacımız tamamıyla yağ hücrelerinin bize zora sokmaması olarak düşündüğümüzde 3.30'da eğer sahur yapsak, sahur yaptıktan sonra imsa olan yine 4.50'ye kadar olan süreç boyu zarfında sıvı tüketimi, şekersiz çay, kahve, bitki çayları, su tabii ki serbest ama ağızla çiğnenebilir olan, yani sindirim yapabileceğimiz gıdaları saat 3.30'dan sonra sonlandırmanızı bir uzman olarak ben öneriyorum.
O zaman daha rahat uyuruz. Daha kolay.
Hem rahat uyuruz, hem sindirimimiz daha kolay olur, hem sıvı tüketimi süremiz de artar. Bu şekilde vücudumuz iftara kadar olan süre zarfınca su sıkıntısı da yaşar.
Evet.
Peki iftarda aralıklı dinlenerek mi beslenmeliyiz?
Evet, ben danışanlarımda Ramazan menülerimi de yazdığımda şu şekilde her zaman hurma çorba ile orucumuzu açtıktan sonra en az 15 dakika kadar dinlenmelerini öneriyorum. Çünkü sindirim uzun bir süre zarfınca sindirim olamadığı için ilk önce çorba ile beraber sindirimimizi başlatıyoruz. Midemizi rahatlatıyoruz. Daha sonra ardına 15 dakika sonra yemek yersek eğer hem şişkinlik hem de iftar sonrası o sindirim problem yaşamayız. Hem de midemizde rahatsızlık duymaz. Yani bir 15 dakika müddet bizim için daha iyidir. Bunu neden yapıyoruz? Normalde günlük rutinimizde 5-6 öğün beslendiğimiz için hem ana hem ara öğün yaptığımız için bu midemizi rahatsız etmiyor. Fakat açlık süresi uzun olduğu için ara öğünlerimiz Ramazan'da mümkün olmadığı için bir 15 dakika beklememiz bizim sindirimimiz adına daha iyi olacaktır.
Yani vücudu bir sana yemek geliyor. Hazırlan demek.
Birazcık bu şekilde yani. Zaten her zaman öyle olmaz mı? İftardan sonra bir şişkinlik, bir ağırlık, bir böyle rehavet gibi. Ama bunu ortadan kaldırmak için bir 15 dakika evin içinde turlayabilirsiniz, yemeklerinizi koyabilirsiniz. Çeşitli bir dinlenme, mideye bir hoş geldin yemeğini biraz rahatlatma adına iyi olacak.
Evet. Peki iftarla sahur arası sıvı tüketimi nasıl olmalıdır? O günlük tüketimimizi o aralığa nasıl yayabiliriz?
Şu şekilde yayabiliriz. İftarda zaten totale bakıldığında iftarla sahur arasında yaklaşık 2,5 litre su tüketmeliyiz. Yalnızca şu noktaya dikkat etmemiz gerekiyor. Su tüketmeliyiz. Sıvıdan kastım su ve çay, kahve ve türevleri farklı. Ben saf sudan 2,5 litre saf suyu tükettikten sonra onun dışında şekersiz çaydır, kahvesidir vesaire bitki çayları türevleridir. Evet. Bunu nasıl yayabiliriz? Yaklaşık 2,5 litre su 13 ile 14 bardak arası ediyor. Ben iftardan sonra çeşitli aralıklarla birer iki saat aralıklarla beraber su tüketime başlayabiliriz. Hepsini bir anda içmek de sizi belki zor olabilir. Çünkü uzun bir süre su içmek için susama hissiyatını da bir tık yitiriyoruz. Bunun adına bir bardak, iki bardak, daha sonra aradan 2 saat geçtikten sonra tekrar ikişer, üçer bardak ilerleyebiliriz. Bu sadece su için konuşuyorum. Ama onun dışındaki bitki çaylarıdır, Türk kahvesi ve normal çaylarımızı zaten genelde yemek arkası 1 saat, 2 saat evvel kuru yemişlerimizi, kuru meyvelerimizi de tüketiyoruz. Onları ayrı tutuyorum. Bu şekilde.
Evet. Selin Hanım, benim soracaklarım bu kadardı. Eğer sizin bahsetmek istediğiniz başka bir şey varsa alabiliriz onu şimdi.
Şunlardan bahsedeceğim. Ramazan ayında diyet olur mu? Ramazan ayında kilo verebilir miyim gibi soru işaretleri var. Tabii ki de kilo verilebilir. Uygun sahur ve uygun iftar menüleriyle dediğim gibi tarifler, porsiyonlama, saatler bunlar çok önemli. Yani insanlarda Ramazan'da bir kilo verme konusunda kesinlikle ön yargı var. Nasıl olsa oruç tutuyor.
Kimisi oruç tutarak zayıflayabileceğini, kimisi sahur yaptığı için zayıflayamayacağını düşünüyor. Halbuki dediğim gibi eğer bunları günlük rutini güzel bir şekilde ayarlarsak normal sürece göre 2 kat daha fazla kilo verebiliriz.
Kaçırılmayacak fırsat gibi duruyor.
Yani kesinlikle. Hep bir de şundan bahsedeceğim. İftardan sonra mutlaka fiziksel aktivite. Bu bir yürüyüş olabilir, bu bir ne bileyim bir fitness salonunda herhangi bir fitness olabilir, pilates olabilir, reformer olabilir. Mutlaka spor olsun hayatınızda. Yani Ramazan'dan sonra o şişkinlikten, iftardan sonraki şişkinliği atmak için mutlaka fiziksel aktivite şart.
Peki, iftardan ne kadar süre sonra fiziksel aktiviteye başlanmalı?
Yemek sindirimi yaklaşık bir 30 ila 45 dakika arasında oluyor. Toparlandık ettik derken bir saati bulur. İftardan bir saat sonra yürüyüş öneriyorum. Tavsiye ederim, evet.
Tamamdır. Teşekkür ediyoruz Selin Hanım.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sorumuza geçeyim ben, sürpriz sorumuza. Bu doğru cevap veren son postumuza yanıt olarak doğru cevap veren 5 kişiye ücretsiz ön görüşme hediye edeceğim.
Tamam. Süper.
Evet. Şimdi soruyorum. İftarı açtıktan sonra çorba tüketiminden kaç dakika sonra ana yemeğe geçmeliyiz? Selin Hanım bunu bir sonra yanıtlamıştı. Cevaplarınızı bekliyoruz. Yayınımızı izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Selin Hanım'a da tekrar aramıza katıldığından dolayı hoş geldiniz diyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun.
Hoş bulduk. Sizler de iyi ki varsınız. Tekrardan aranıza katıldığım için inanılmaz mutluyum. Hepinize görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.